Herkese selam. Bugün suya ev yapmaya çalışıyorum fakat biraz kanserlenmeye başladım. Bir bug keşfettim arkadaşlar. Suya ev yapabiliyorum. Şu an normalde bu kısma gelemiyorsunuz. Yüzme şeyi başlıyor çünkü efekti. Ve odunlar yere düşüyor. Fakat odunlar yere düştüğü halde koyabilmenizin bir yolu var. Kendiniz denerseniz anlarsınız zaten ne kadar saçma bir şey olduğunu. Şimdi bunu buraya koyuyoruz fakat oraya biz temel atmaya çalıştığımız zaman oyun bizi bir nevi engelliyor. O yetmeyecek. Şunu büyükten koyalım. Şimdi nasıl engellediğini de göstereyim. Şuradan koyabiliyor muyum? Hayır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Suya yapamıyoruz. Yani suyun yüzme kısmına geldiğiniz zaman, artık yüzme seviyesine geldiğiniz zaman şöyle bir saçma bir şey oluyor. Değil mi? Buna rağmen ev yapmanın yolu var. Yani ben saçma bir şekilde keşfettim. Şunu bir alacağım arkadaşlar. Boşuna odun israf etmeyelim. Odunu da suya düşürürseniz bu şekilde alabiliyorsunuz. Fakat biraz uğraştırıyor. Ben onu oradan alırım ya. Dur. Bayağı bir yüzme efekti girdi gördüğünüz gibi. Aldıktan sonra şu kısma koymanız gerekiyor tekrardan. Şimdi aynı yerden koymayın. Şöyle. Geliyorsunuz şuraya. Şuradan atacaksınız. Bunu attıktan sonra tekrar bir deneyin. Beni bir dinleyin. Lütfen bir deneyin bunu yani. Saçmalığı bir görün arkadaşlar. Şimdi bana bunu açıklayabilir misiniz? Ben gerçekten nasıl olduğunu anlamadım. Yani bence şöyle düşünmüş oyunun yapımcıları. İnsanlar bunu denerler. Odun suya düştüğü zaman bir daha denemezler. Çünkü olmadığını düşünürler diye düşünmüş bence psikolojik olarak. Fakat tekrar deneyen insanlar olduğunu görmüştür bence. Ben de yeni keşfettim. Herhangi bir yerden görmedim gerçekten. Şu an olduğunu şöyle göstereyim. Hani şuradan odun getirelim hemen. Hani şu an buraya ev yapılabiliyor. Herhangi bir yamukluk, eksiklik falan yok arkadaşlar. Çok saçma gelmeye başladı bana. Bu oyunda bazı şeyler var. Denerseniz bulabileceğiniz. Mikrofonu ayarlamadım bu arada, sesim kötü geliyor olabilir. Ama taktiği göstermek için çekmek istedim. Belki evle uğraşan insanlar varsa. Suya neden ev yaptığımızı da merak ediyorsanız, suya herhangi bir düşman gelemiyor. Çünkü yüzme bilmiyorlar. Buranın çalıştığını görüyorsunuz herhalde. Yani çalıştığını şöyle göstereyim. Şunu şuraya koyabiliyorsanız zaten buraya ev yapabiliyorsunuz anlamına geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya buraya istediğiniz gibi yaparsınız şu an. Üstünü katlı çıkarsınız. Ve şunları kırdığınızı düşün. Hani bak mesela ben şuraya kadar yürüyebiliyorum. Demek ki düşman da buraya kadar yürüyebiliyor. Fakat buraları kırarsanız ve sadece şu kısım kalırsa düşünün. Şurada yüzme efekti başlar. Tam altımda yani. Burada başlayacağı için evinize herhangi bir şey gelmeye çalışırsa ölecektir. Bu da safe bir base olacaktır.
Buraya böyle devam edeceğim. Ve herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Aynı bunun gibi olacak. İlk başta beni engelleyecek. Fakat ikinci kez denediğimde bazen bu 3-4 olabilir. Ama deneyin. Her türlü olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.